Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Videonun içeriği zaten bellidir başlıktan. Danalarımızı sattık. Danalardan kastımız bu. Bu yani şundan bu taraf, şu inekten de bu taraf. Sadece bize inekler kaldı 5 tane. Bu inekler de büyük ihtimal yakında gider. Bu videonun yani girişini yapıyorum. Hemen 2 dakika sonra büyük ihtimal yükleme videosunu da göreceksiniz. Genelde millet yükleme videosunu, indirme videosunu izlemek için geliyor. Bunu da buradan söyleyeyim. Bu hayvanlar son görüşümüz. Bu yüzden giriş videosu çekeyim dedim. Yoksa direkt yüklemeden de geçerim. Çünkü şu hayvanlara bayağı takipçisi var. Millet bunlar için izliyoruz diyenin hatta hesabı yoktu. Bunları biz de seviyorduk. Özellikle şu ikisini. Hatta şu üçü. Dışarı falan otlatmaya çıkardığımızda peşimizden falan geliyor ya. Adamın o hoşuna gidiyor. Yani bunlar için değil. Şunların içinde de bakın şununla şu insana yakın. Diğerleri biraz yabani. Bunların içinde de bunları seviyoruz. İnsana yakın olan hayvanı seviyoruz arkadaşlar. Yani bir biz değil, herkes öyledir. İnsandan korkan hayvanı kim sever? Bundan dolayı en çok üzüldüğümüz kısım şunlar. Bunları son görüşümüz. Son kez şöyle bir çekeyim. Sonra da yükleme videosu gelecek zaten. Toplamda 11 tane hayvanımız satıldı. 11 tane danamız diyeyim. Zaten zincir de boynuna oturmaya başlamış artık yavaştan. Bunun zincirini genişletmemiz lazımmış. Yeni görüyorum. Yani oturmamış da şimdi yanlış anlamayın. Şu ara ara yani büyüyen hayvanlarda ve besledeki hayvanlarda zinciri kontrol etmeniz şart. Yoksa boynunu yara yapabiliyor. Bir önceki danalarımızdan bildiğiniz gibi boyuna zincir oturması durumlarıyla karşılaşmıştık. Bu ineklerimizi de sattık. Bunlar da büyük ihtimal yakında gidecek. Eğer almak isteyen varsa Instagram'dan, YouTube'da yorum kısmından bana ulaşabilir. Tabi bunlar gidiyor. Bir yandan da geliyor arkadaşlar. Şuradaki ineğimiz nerede derseniz, ineğimiz burada. Bu ineğimiz de yavruladı. Bize şöyle kapkara bir buzağı verdi. Daha bu akşam doğdu. Daha 12 saat bile olmadı. Oldu mu 12 saat? Evet, aşağı yukarı 12 saat olmuştur. Daha bir günlük bile değil. Gece saat 11 gibi falan doğdu. Bu niye böyle kara derseniz normalde biz şarolleri simental attırıyoruz. Arkadaşlar bunun babası şurada bağlı olan tosun. Şimdi bir önceki kestirdiğimiz tosun değil de burada bağlı olan ayak ipleri kopan tosun değil. Ondan bir önceki bağlı simental kolik bir tosunumuz vardı. Adı da Midilli'ydi. Siz koydunuz zaten. Midilli atına benzediği için küçüklüğü. Eski videolarımı izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Babası yaklaşık 8 kiloyken falan çektirdik. 400 kilo karkas verdi. Onun annesi de şu. Yani bunun torunu olmuş oluyor bu. Ortalık biraz karışık ama bunun böyle renginin siyah olması annesinin mondofon. Bunun annesi de Holstein olunca ortaya böyle siyah çıkıyor. Bunun sonuna doğru rengi açılacak. Şunun gibi falan olur arkadaşlar. Şunun rengi gibi. Şunun gibi olmaz da şu biraz daha siyah yakın ya. Onun gibi rengi açılır. Bize erkek bir buzağı yaptı. Sağlıklı oldu ya. O bizim için yeter. Dişi erkek fark etmiyor. Tabii erkek olduğu zaman daha iyi arkadaşlar. Erkek mal dişi mala göre şu an abartısız söylüyorum. 40 bin lira 50 bin lira fazlaya satılıyor. Bakın abartılı bir şekilde pahalı erkek mal.
Bakın size şöyle söyleyeyim. Şu ayardaki küçük mal her zaman pahalı da en pahalısından örnek vereceğim. Mesela şu ayardaki bir buzağı. Şuradaki bir buzağımız. 60 bin lira ya şu. Veya 50 bin lira. Ya 50 bin lira değil de 60 bin lira şu. 60-65 bin lira civarında şu dana. Bunun erkek olduğunu düşünün. 100 bin lira arkadaşlar. Abartısız söyleyeyim, 90-100 bin liraya gider kaliteli, yani bunun gibi simental olduğu zaman. Erkek olduğu zaman 40-30 bin lira fazla oluyor. Bu anlamsızlığı ben de anlamıyorum. Şu an millet deli gibi de erkek alıyor. İnanın bunu da anlamıyorum. Yani besicilerden için söylüyorum. Şöyle damızlık vasfı olmayan simental düveleri alıp da besiye çekseler daha çok kazanırlar gibime geliyor. Tabii bizim uzak olduğumuz konularda yani bu kadar da abartılı şekilde hayvan almak bence saçma geliyor. Millet de olabildiğince erkeğe yöneldi. Tabii erkeğin adı bir başka oluyor da dişiyle erkeğin arasında o kadar fark olunca bence diş almak mantıklı. Şu an beni izleyen, eğer besiye girmek isteyenler varsa düvedir, inektir almanızı tavsiye ederim. Şu an cidden dişi mal ucuz arkadaşlar. Bunlar satıldı. Dişi mal olduğu zaman da böyle kaliteli olması lazım. Zaten bundan sonra hep şarol atacağız. Şarolerin tadına bir vardık. Gerçekten gelişimleri bir başka. Hem göz zevkini dolduruyor hem verdiğiniz yemi inkar etmiyor. Gerçekten 10 numara hayvan şarole ırkı. Şöyle bakın sırtına, arkasına filan 10 numara hayvan olarak gelişti. Erkekten bir farkı yok. Hatta erkeğe bozacak cinsten bunlar. Tabi nasip olmadı, besleyemedik arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Normalde onları acayip seviyorum. Besleseydik iyi olurdu. Şimdi birazdan adam gelecek, yükleyeceğiz. Yüklerken görüşürüz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.
Var. Ay! Onda ters bağlamalı. Çık dayı bu tarafa, bu tarafa. Bana çek bağla onu. Ters dön.
Şaroleri vardı onun da. Şaroleri bitirdi, yurt dışından getirdi.
Bilmiyorum vallahi şimdiki malını ben orada da çok ufak çektim.
Yok, daha devam ediyor.
Şeyden çok çektim. Öldü rahmetli veteriner var ya, Mehmet Ali.
Şuna bir deh de abi.
Mehmet Ali'de de çok mal çektim.
Sen Aksaray'ın ne tarafında? Bu tarafta mı öbür tarafında mısın?
Nasıl?
Aksaray'ın ne tarafındasın sen?
Ben hani Yılmaz'ın karşısındayım.
Neyin?
Hani Yılmaz var ya, İbrahim Tatlıses'in tesisleri.
Bizim bu tarafta mısın?
Ha, bu tarafta.
Ha. Hızlı geldiniz zaten.
Hı?
Hızlı geldiniz. Kaç dakika buraya abi?
Oraya bir saatte geliyoruz ya.
Aksaray zaten bir saat. Ha, gerçi bundan bir saattir. Aksaray zaten bir saat.
Geliyoruz ya. Tam bassak 45 dakikada buradayız.
Çek gelsin beni. Çek gelsin burada. Dur çek. Çek. Yavaş dur yavaş. Dayı çok sıkıştırma zaten pek kalmadı. Kaç mal var Mevlana orada?
3 kaldı herhalde.
Üç mü kaldı? Çok sıkıştırma, bu tarafa bağlı. Biraz bu tarafa bağlı. Bir şey bu tarafa.
Aman aman aman, yavaş yavaş yavaş. Sen direkt çık, o arkandan gelsin. Koş sen direkt.
Dur, dikkat et düşme.
He he, sen düşme aman kardeşim.
Ayak ayak. Şeyde ufak düveyde sana arkaya atın. Tamam. Hadi çek. Çek Mevlana, çok sıkıştırmana gerek yok Mevlana. Bağla onu da.
Rampa iyi oluyor ya, direkt biniyor abi.
Şunların rampası daha iyi.
Onları kimi?
Aa, 10 numara.
Allah Allah. Nasılmış hiç görmedim bir bak.
Direkt kapıda çıkıyor. Rampaya giriyor, kapıyı kapatıyor. Hiç kaçış yolu yok.
Ha, direkt serbest bindirme olur.
Ha, direkt.
Ya bu da bak söyle de. Şurada şey varmış.
Ha, uzanıyor, Ha o zaman olur.
He bak burada şey varmış, yıkılmış. Baksana yukarı ne?
Ha.
O, yoksa burada direkt.
Şuraya var ya, şuraya şey yapacaksın. Bir demir dikeceksin şuraya. Şurada sabit yapacaksın.
Bura yine kapanacak da uçmuş bak, daha pirketler falan orada.
Ha, o zaman kapanırsa daha iyi olur.
Ha, ta şuraya kadar kapalıymış burada.
Ha, direkt sürer o zaman iyi olur.
Yeni aldık biz burayı.
Öyle mi?
He.
Kiraladınız mı?
Yok, yeni aldık.
Mülkiyetini mi aldın?
Aldık ya.
İyi, hayırlı olsun.
Vallahi hayır mı bilmiyoruz. Bak mal satıyoruz abi.
İnşallah hayırlı olur.
He. Normalde biz kolay kolay mal satmazdık. Bak şu ineklerimize ne?
Yerde güzel yer. Yer güzel ama.
He, canım ona şey yaparak yaptık da. İnek isteyen olursa inekleri de sattık.
Hı?
İnek isteyen olursa inekleri de sattık abi. Sen bu işi yapıyor musun? Sende var mı hayvan?
Yok, ben bıraktım.
Arabadan hayvancılık yazıyordu onun için şey.
Yok ben şey yaptım. Şey, Mevlana onu mu öne atalım?
Onu arkaya atacağım bunu.
He?
Arkaya atacağım.
Şunu arkaya öne atalım.
Onu öne atsın.
Zaten şey dolandı ya. Onu bağlasın. Dur Mevlana çözme, şunu bir atalım. Siz buralısınız değil mi?
He, buralıyız buralıyız.
Çardak da güzel.
Nasıl?
Çardak güzel. 50 maldan fazla alır bunu.
52 mal al.
Hı?
52.
Alır alır.
Ya iki şey bilemedik işte.
Hı?
Bura acayip ceyran yapıyor. Hayvanlar hep kusura yakalandı. Tedavisini yeni bitirdik.
Abi cerrah yaptırmayacağım.
Abi.
Kapı kapı. Tam Poyraz'a bakıyor ya.
Ee.
Dur. Haydi. Düşer, dikkat et düşer.
Dur İzzet dayı kaçma.
Gelmiyor mu oraya?
Dur kardeşim, ben sana yardım edeyim.
Hayır.
Sen çek, ben sana yardım edeyim, dur.
Oraya da burada.
Hadi. Şşş. Ulan lan lan lan. Aman yavaş çek.
Haydi. Peki. Sen bir şey al, sen bir şey al. Sen yukarıya al. Haydi. Beni çok şeye ileriye bağlamana gerek yok.
Nereye bağladın? Yatar ne dersen?
Yok, çok.
Yatar ne dersen?
Tamam olsun olsun. Bağla oraya yanında. Çok ileriye bağlamana gerek yok. Bağla oraya. Tamam dayı bırak. Üstüne gel. Dur şuraya gel, şunu bağlasın.
Ya sıkışmasın.
Çıktım aman iyi bağla ha.
Akıllı akıllı kaçmaz abi.
Ulan arkasına lan ha.
Bunlara siz mi bakacaksınız? Sizin ahıra mı gidiyor emin?
Vallahi almayalım dayı, ne yapalım?
Satarlar ya.
He.
Ben olmaz bunu.
Bunların bak hepsinin tedavisi yeni bitti. Şey aşılarına kadar tamam, ciğer aşılarına kadar. Ribospor muydu? Neydi onun adı?
Şey.
Dur yine çıkarım ya.
Sen
Büyük gelir.
Şey yap. Çıkıyor mu? Dursun dursun dursun. Dursun dursun dursun. Bir şey olmaz dursun.
O yolda kaç kere döner?
Döner o, bir şey olmaz. Ufak ya döner o. Çekme onu. Çek. Buraya bak.
Dur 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 yavaş.
Tamam dön bağla. Bağla. Ya arkaya bağla. Ha bağla oraya. Bağla oraya. İleriye gitmene gerek yok. Bağla. Çok şey bağlama. Kısa bağlama çok o yatar.
Yatsın ya kısa bağla.
Uzun bağla uzun.
Uzun uzun sar.
Uzun bağla bunu.
Uzun bağlı.
Onu uzun bağla. O yatar o uzun bağla.
Uzun uzun bu.
Uzun mu? Vallahi yatar, şey, uzun değil. Uzat. Uzun değil. O yatarsa boğar danayı. Uzun bağla. Uzat biraz o çıkmaz o. Sen korkma. Ha. Bağla oraya. Yatarsa yatsın. Bakarız yolda da. Tamam.
He, bakarak gidin abi.
Dur.
Tamam mı? Bak.
Hayvanlarımız satıldı arkadaşlar. Aksaray'a satıldı. Toplamda 11 mal. Hepsi gitti. Bunlar da bunun son görüşümüz. Alana satana hayırlı olsun. Gittiği yerde tüyüncü ömür olsun derler. Artık yeni hayvanlara bakacağız. Şu an 5 tane ineğimiz kaldı. Eski kadro tam takım burada. Yeni kadro gitti. Yenilerden bir tek bu var. <laughs> Bu da pek çirkin arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Ahır bomboş kaldı. Genelde böyle kurbancılar olur. Kurbanda bütün hayvan kesildikten sonra, yani bir günde kaybolduktan sonra hayvanlar ahır birden boşalıyor ya. Direkt hayvan arayışına girerler. Bizimki de büyük ihtimal o misal olacak. Yeni hayvan bakmaya başlayacağız. Büyük ihtimal şu inekleri de sattıktan sonra bakarız. Eğer bunlar da bu hafta içinde satılırsa düşüncemiz haftaya pazartesi salı yeni hayvanı almak. Bakalım hayırlısı olsun. Bu videoda böyleydi. Herkese iyi seyirler, iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.